Sarsus'ta mı?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Merge Master Rainbow Friends oynuyoruz ve bugün yanımda KS ailesinin ikinci kralı var. Çakma kralı Emre Kerem var. Evet.
Yes.
Oh yeah.
Bence Siyah'a kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir video var. Ses orada niye bozuk çıktı? Telefon azıcık bozulmuştu.
Arkadaşlar o işi düzelttik, artık sesler güzel çıkacak. Videoyu da düzelttik. Bu arada arkadaşlar, kardeşim sen en son ne kadar ilerledin? Ben şu anda pembe yaratıkla yeşili yaptım.
İki yeşili birleştirdim.
İki yeşili mi?
Hı.
Arkadaşlar ben de birleştirdim ve mavi yaratık çıktı gördüğünüz gibi.
Ben çok uzaklara başlattım şimdi.
Hı. Arkadaşlar görüyorsunuz, mavi yaratık Keremli tokatı atıyor. Keremli tokatı ne merak ediyorsanız bir sonraki videoda göstereceğim böyle. Çok fena bir şey, istemem.
Ben mavi maçı kazandım. Bir tane su pembeden aldım. Birleştirince ne çıktı biliyor musun?
Hayır, sürpriz olsun. Arkadaşlar ben de birleştirince görsün.
Mario!
Aa! Lan bu ne? Mario desem Mario değil.
Mario.
Sonra ne bileyim.
Süt desek süt değil.
Arkadaşlar bu ne ya? Süper Mario geldi.
Banana'ya benziyor.
Arkadaşlar çakma Süper Mario.
Yoksa Super Mario oyunu mu?
Arkadaşlar Merge Master Süper Mario. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Her giren arkadaşlar 1 milyon ses.
Arkadaşlar şimdi bu turu yenmeleri biraz zor olabilir diyecektim. Vallahi tokatladık. Oha. Arkadaşlar biz Kerem'le Mario'ya biraz laf ettik ama Mario da fena çıktı.
Oo, bu çok güçlü bekliyorum.
Arkadaşlar çok saçma bir reklam çıktı.
なんで彼は気が 狂っ
Reklamı atlayıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlara siz hiç Rainbow Friends oynadınız mı? Oynadıysanız Rainbow Friends'te en sevdiğiniz karakter hangisi? Önce kardeşimin cevabını alalım.
Benim cevabım bu.
Bak ama haberin olsun, şey de var, oyunda olmayanlar da var, böyle olacağı tahmin edilenler de var.
Tamam. Turuncu nasıl yapılıyor biliyor musun? Aa, ben turuncu yaptım. İki maviyi birleştirince çıkıyor.
Hop. Biliyorum da abicim, ben sana bir soru sormuştum, hatırlar.
Hatırladım hatırladım. Ananla bananla banana.
Arkadaşlar Kerem diyor ki çakma Amanda bulmuş bir tane, ismi de Ananda'ymış.
<laughs> Şaka şaka.
Komik mi abicim ya?
Buradaki Mario var ya, bananaya benziyor göbeği.
Arkadaşlar aynen Mario.
Aa, demin bu reklam banana çıktı.
Her neyse arkadaşlar hemen atlayalım.
Ana ana bana ana Mario.
Arkadaşlar bu Super Mario çok çakma Mario gibi duruyordu. Ben de onun için Abuzittin Luigi bacak aldım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Vallahi limuzin Luigi olmuş.
Arkadaşlar içeri bile sınca ne çıkıyor biliyor musunuz?
Ne çıkıyor?
Bu çıkıyor.
Arkadaşlar ne yaptığını ben de anlamadım.
Sakın sakın. Siz ne yap?
Aa arkadaşlar bakın. Bu ne?
Belki işte orayı göster yani işte biliyor birisi.
Arkadaşlar bakın FNAF Funkin neydi o? Rainbow Friends Mod diye bir tane reklam çıktı. Eğer isterseniz sizin için bunu da oynarız.
İki kardeş yan yana koyalım o zaman diyelim.
Sizin için bunu da oynarız arkadaşlar. Hatta arkadaşlar sizin için var ya Roblox'ta Funkin Friday Night bile bulabiliriz.
Sizin için hatta like bile bulabiliriz.
Dur. Arkadaşlar bu arada tokatlayan hemen hemen geçiyoruz.
Arkadaşlar size bir soru sorayım mı?
Tamam, günün sorusunu o sorsun.
Tamam soruyorum. Sizin bir YouTube kanalınız varsa ismi ne?
Aynen, size abone olacağız. Arkadaşlar bir de bir tane yan kanalım vardı ya Shorts diye. O kanalımın ismini de değiştireceğim. Yani ismini ne yapacağımı şu anda bilmiyorum. Ama bugün ya da yarın içinde yapacağım.
Ne yapalım bence biliyor musun?
Abicim buna takip arkadaşlar karar versin bence. Arkadaşlar yorumlarda Shorts kanalımızın yeni ismi ne olsun fikriniz varsa yazın lütfen.
Yeni karakter açtım.
Tamam, nasıl bir şey yapacağım?
Sana var mı? Turuncu birleştirince çıkıyor. Ben tam mor bir tane artık var ya o.
Aa arkadaşlar delikteki yaratık da Sünger Bob yaratığı gördünüz mü arkadaşlar?
Ne oldu bir defa olayı görmüştü artık bu.
Söylemek. Arkadaşlar şimdi hangisini alsak? Kardeşimin dediği yaratık şu arkadaşlar, arkadaki. Net görmeyenler için az sonra göstereceğim. Aa o da saldırıdanmış. Arkadaşlar muhtemelen bunu yenemeyeceğiz. Aynen.
Ne biçim seviniyor ya. Sevinirken sanki yuppi tuvaletimi yapmayı öğrendim der gibi oluyor.
Mesela arkadaşlar ben bazen maç yaparken de bazen video izleyerek kasılıyorum.
Tabii ki de sizin için onu da yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar şimdi bir saniye reklam attım.
Ama size hiç göstermiyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi free diyor. Neymiş bu? Reward 54K. Kalsın. Ve mor yaratık geldi. Vay, bayağı güçlüymüş bu. Arkadaşlar şimdi defansçıları böyle aldık. Ya arkadaşlar Luigi de defansçıydı, unutmuşum. Neyse arkadaşlar, bu arada bayağı bir paramız oldu. Gördüğünüz gibi. Bu arada Kerem sen ne alemlisin, ne yaptın?
Ne mi yapıyorum? Şimdi açmak üzereyim.
Yeni karakter açtın mı?
İki tane sümertik yaratık var ya. Onlardan yapabilmek için az kaldı.
Ve Sünger Bob'taki Patrick miydi neydi? <laughs> Lan adını unuttum. Ondan yaptım arkadaşlar. Bir tane de çakma Mario yaptım. Bakalım yenebilecek miyiz?
Wow. İki Luigi'yi birleştirdi. Aa arkadaşlar Sünger Bob'taki boku yaptı. Ve yanına bir Luigi yaptı.
Arkadaşlar bu arada oyun hoşunuza gitti mi? Seri yapalım mı? Onu da yorumlara yazın. Eğer seri yapmamızı istemezseniz sizin için başka bir oyun daha biliyorum. O da çok güzel. Bunu beğenmeseniz bile onu muhtemelen beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar aşırı fena bir para geldi. Ben reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben sizin için o şeyi videoyu izledim ve gördüğünüz gibi bir sürü paramız oldu. 140K. Şuradan bir sürü aldık böyle. Ve hop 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 hop.
Arkadaşlar ben adamda çok hoş bir şey gördüm.
Ve Freddy.
Ne biliyor musun? Freddy'nin kızı haline benziyor.
Tamam.
Uslup terlendi. Şaka şaka. Morning.
Arkadaşlar bu arada bir tane Luigi'miz var. Bir tane pembe yaratığımız var. Bir tane de Freddy'miz, mavi yaratığımız, mor yaratığımız ve hatta Mario ile Luigi olsun şöyle. Arkadaşlar neredeyse tüm karakterleri koyduk. Gelin hatta turuncuya da şey olmasın, kötü olmasın.
Arkadaşlar şimdi bir saniye durduruyorum. Çünkü bir video daha izleyeceğim size. Arkadaşlar şimdi sizlere bir şey göstereceğim bakın. Bunu yaptık böyle, tamam. Turuncu, mor ve yeni yaratık.
Ben onun ne olduğunu anladım.
Oh yeah.
Ne olduğunu anladım, söyleyeyim mi?
Hı hı.
İsmi neydi unuttum.
Arkadaşlar Cartoon Network eklenince çıkan canavarlara benziyor bu. Siz yorumlara ne olduğunu yazar mısınız?
Ama Cartoon Network'a benziyor.
Harbiden ona da benziyor aslında.
Arkadaşlar ben bir altın biriktirdim, abime gösteriyorum.
Arkadaşlar kardeşim 534.000 biriktirmiş.
Şimdi bu mavi boklu canavarlarını birleştiriyoruz ve karşımıza çıkan hayvanlı koyuyoruz.
Arkadaşlar kardeşim de onu çıkarmış.
Sırada Freddy var. Aa güzel kız Freddy.
Onu arkadaşlara göstermiştim bence.
Ben ona kız Freddy diyorum. Çok kız.
Hop arkadaşlar yanlışlıkla reklam açtım. Arkadaşlar şimdi sizler için güzel bir şey yaptım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ne alalım? Şimdi pembe çıkaralım birazcık.
Birazcık dedim de ne kadar çıkardım baksana.
Aynen. Çok az çıkardım.
Ben de çok az çıkaracağım biraz daha. Altınımı söyleyeyim mi biriktirdi?
Hı hı.
Arkadaşlar bu da oha diyebilir. 4 milyon altın biriktirdi.
Oo arkadaşlar Kerem fena altın biriktirmiş ve Patron Bebek'le Toys muydu neydi öyle bir çizgi film vardı. Ondaki karakterin karışımını çıkardık şimdi. Ve evet birazcık daha arkadan vurucu aldık.
Arkadaşlar yakında çok komik bir karakter geliyor. Patron bebek ise gücü sence? Ben de bir gücü.
Hı hı. Olabilir her şey. Arkadaşlar yine yapalım, durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. <clears throat> Evet. Şimdi bir tanecik yeşil alacağım. Şöyle şunları da birleştireceğim. Ve hop.
Wow! Çok az yeşil aldım bak. Çok az yeşil aldım.
Arkadaşlar her yeri yeşille kaplamış Kerem. Vallahi Kerem alemsin ya.
Çok az turuncu biriktireceğim ben birazdan. Turuncu istiyoruz.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar 2 milyondan sonra geliyorum.
Hatta o abi.
Arkadaşlar hazır mısınız? Bakın şimdi. Oye.
Arkadaşlar çok az turuncu biriktirdim ben.
Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar çok az turuncu biriktirip geldim.
Arkadaşlar kardeşim vallahi full sarı. Neydi lan, sarı diyorum. Turuncu muydu? Ne renkti?
Turuncu.
Moruk muydu?
Moruk bebek. Yeah, patron bebekleri birleştiriyorum bakın. La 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 la.
Ya.
La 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 la. Birazcık esli yapıyorum. Biraz daha esli aldım. Bak çok az hem de. Diğer en az sayısı kadar.
Oha arkadaşlar. Harbiden çocuk diğer her şeyi çöp kutusuna atmış. Full yeşil yapmış.
İşte biz böyle delikanlıyız.
Evet arkadaşlar.
Ve Freddy's Freddy'yi çıkardı.
Oha, Creeper geldi. Bu Creeper da hiç güçlü değilmiş ya.
Patlasın bari.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben çok az birazcık para kastım geldim.
Ben de çok az para kasıyorum. Şimdiden çok az oldu. Bir para bak. Param çok az şu anda yine hala. Bu izleyince daha az olacak. Arkadaşlar ben para götüren reklam izliyorum.
<laughs> Ya.
Her izlediğimde 1 milyon altı gidiyor.
Ya.
Ama birden 1 trilyon altı var.
Ve
Hikaye bu.
donsuz bebekleri birleştirince Freddy geldi arkadaşlar. Foxy mi Freddy mi bilmiyorum.
Ha biliyor bunu. Az kırık olan mok.
Arkadaşlar moruk Freddy gelmiş. Aynen moruk Freddy şu önde olan.
Ben onu gördüm.
Hani cuppala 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 dans eden.
Ben onu gördüm. Karşı.
Arkadaşlar devam <laughs> ediyoruz ve karşıda çok komik bir şey gördüm. Lan şuna bakın. Turunculara sarılıyor.
Yok kankaları. Kankaları. El ele gelmişler. Kankalarıyla beraber sana tükürecekler bence.
Hop. Arkadaşlar bir tane daha siyah adam yaptık ve bez bebek.
Onu yapmak çok zor.
Neyi?
Arkadaşlar benim tek bildiğim bir bilgi var. Onu söylüyorum ne biliyor musun? Şuradaki Foxy'ye benzeyen şey var ya, onu birleştirince Shrek çıkıyor. Başka bir şey de bilmiyorum.
Hı.
Ama size bir bilgi verdim bize.
Arkadaşlar videoyu izlerken Arkadaşlar devam ediyoruz.
Allah ölüyordum.
Arkadaşlar Kerem düşmanı mı seslendiriyor? Ne yapıyor bir sürü?
Ses seslendiriyorum.
Kardeşciğim. Ya. Hiç komik değil Kerem.
Aa, ölüyorum.
O ne biçim ses Allah aşkına.
Sensiz.
Arkadaşlar ve yeni karakteri yaptık. Shrek adam.
Arkadaşlar yeni karakteri yaptık ve Daisy. Daisy midir nedir artık?
Ana nasıl yaptın lan? Dövüşçü mü?
Çok kolay. Hayır bak. Görüyor musun bak. La.
Ana nasıl yaptın onu?
Çok kolay. İki mavi birleştiriyorsun oluyor.
Ha kesin. Arkadaşlar hemen 63 milyon parayı alalım.
Arkadaşlar hemen 26 milyonu altımıza alalım.
Şöyle durduruyorum. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte 66 milyon parayı nasıl harcayacağımızı karar vermeye çalışacağız. Bakın artık çalışacağız diyorum yani. Harcayabiliriz bile demiyorum. Oo 65 milyon.
Oo, bak ne alıyorum ben.
Uçuk para. İyi ne yapayım?
Creeper alıyor.
Arkadaşlar şimdi bir sürü dövüşen çıkardım. Hemen şöyle mavileri yaptım. Bir mavi daha yaptım. Hemen biraz daha dövüşen çıkardım.
Biz böyle oyunu bitiririz bu kadar maviyle. Sence? Ne de çok fazla var bu reklamı izleyici olacak bak.
Bilmiyorum.
Bak. Ne diyorsun sana bak.
Tamam abicim.
Sonra parmak kaldırıyor.
<laughs>
Bak böyle parmak kaldırıyor.
Ya git Kerem ya.
Al tam sen bak. <laughs> Sen artık sen.
Ha? Ya git. Arkadaşlar klavye ile ilgili reklam çıktı. Kerem diyor ki şu alttaki klavye sensin.
Wow, bu kadar altın sende yok.
<laughs> Ya. Şu klavye reklamı tanıtan adamı gösterme Kerem.
O diyor altınıma bak şimdi. Altınıma bak lan. Wow.
Azmış.
Kaç? Sen kaç?
Ben bayağı bir harcadım.
Ben de bu bence. Allah karşımda kim var bak. Belki biz aynı level'dayız.
Arkadaşlar. Bakın bu yaratık Kerem'in de karşısına çıkmış.
Yarıtı burada saldırıyorum bakın.
Ya.
Az şuradaki sineğe benzemiyor mu? Wow. Bak nasıl geliyor bak.
Bir bakınca öleceksin.
Arkadaşlar bir de şimdi arkadaşlar uzun süredir karşıdaki adam kim diye düşünüyoruz. Düşündüm de Kel Kerem olabilir. <laughs> Kerem'in kel formu. Aa, yardım edin.
Aa, ben o ayağa çıkmayı o neye benzettim biliyor musun?
Kel Kerem formu. Arkadaşlar yorumlara herkes o yaratık Kel Kerem formu var değil mi?
İsmi neydi ya, unuttum. Evet, onu benzettim.
Ben daha çok Kel Kerem formuna benzettim.
Ben de çok kelime galiba kameramı
Lan hırgız.
Tam sana benzettim. Tam
Her neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Fokus gibi.
Daha fazla bu tür videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, bu.
Kardeşim video çıkışı efekti yaparken osuruk yapacağını söylemişti. Hadi Kerem, göreyim seni.
Yapıyorum, hazır mısınız? Ama özel var.
Ne yapıyor bu?
İnekle. Özel inek mi?
Hadi. <laughs> Arkadaşlar.
Sokağa sürüyorum, hazır mısınız?
<laughs> Görüşürüz.